Boncuk! Koş kızım, koş. Boncuk koş. Koş kızım, aferin kızıma. Tarladan koşuyor benim kızım. Koş. Koş gel, gel. Gel kızım gel. Vay Boncuk vay. Uçtun yine gel. Gel. Boncuk gel. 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 Mamanı vereceğim gel. Gel al kızım. Al. Al. Boncuk gel. Al. Hadi ye kızım. Gel. Kızım gel. Boncuk gel. Gel kızım. Hadi aferin ye kızım. Gel. Gel. Hadi kızım ye. Kızım ne koşuyorsun sen ya? Yine araçları mı izliyordun, arabaları? Aferin kızıma benim. Ne güzel koşuyorsun sen. Bir, ya Boncuk sen sporcular gibi koşuyorsun. Ye kızım. Afiyet olsun Boncuk. Boncuk benim güzel kızım. Uçuyorsun yine. Hadi kızım ye. Ye kızım. Evet benim avcı avcı kızım, kara kızım tarladan çıktı. Avını bıraktı şimdi mama yemeye geldi. Boncuğun burası kendi bölgesi tarla. Buradan başka yere gitmiyor. Mamasını hep Boncuk burada yiyor. Aferin kızıma benim.
Güzel kedim benim. Boncuk. Yola çıkmıyorsun değil mi kızım? He? Cevap da verir benim kızım. Konuşurken yola çıkmıyorsun değil mi? Hı? Yola çıkmıyorsun değil mi kızım? Acaba ne anlatıyor bize? Gel. Tamam hadi bırak. Ye mamanı ye. Yola çıkmıyorsun değil mi kızım? Ne anlatıyorsun bana? He? Boncuk. Hadi gel. Gel. Sürtünmeyi bırak gel. Teşekkür etme. Mamanı ye. Doydu mu karnın? Hadi çekil bir. Boncuk. Burası tarla. Burada da sürücü araçları var. Eğitim amaçlı. Boncuk burayı izlemeyi çok seviyor. Geliyor, araçları izliyor. Kendine göre bir tarz oluşturmuş Boncuk da. Değil mi kızım? Afiyet olsun kızım.